Öncelikle hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlere Instagram'da kendi hesabınızı veya hani mize hesabınıza nasıl takipçi atacağınızdan bahsedeceğim. Sizlere açıklama kısmında verdiğim hani linklere gireceksiniz. Oradan kendinize takipçi atacaksınız. Ama videoyu sonuna kadar izlerseniz hani hiçbir sıkıntı yapma, sıkıntı olmadan kendinize takipçi atacaksınız. Geçen videolardaki yorumlara bakıyorum. Hani yapamayan çok arkadaşım var. Onun için videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Anladıktan sonra yapın. Şimdi birkaç tane duyuru yapacağım. Kanalımız yükseliyor arkadaşlar. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Ve açıklama kısmında benim Instagram e, linkim var. Oradan bana sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Geri dönüş yapıyorum zaten. Geri dönüş yaptığım çok arkadaşım oldu. Şimdi hemen e, videomuza geçelim. Ve bu arada videoya like atın, kanalıma abone olun ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi bırakın. Kullanıcı ismi bırakan arkadaşlarımıza e, takipçi gönderiyorum. Şimdi hemen videomuza geçelim. Bize bir tane fake hesap lazım arkadaşlar. Siteye giriş yapmak için fake hesabımız olması gerekiyor. Çünkü eğer orijinal hesabımıza giriş yaparsak şifremizi, kullanıcı adımızı ve şifremizi verdiğimiz için siteye hesabımızın çalınma riski çok yüksek oluyor arkadaşlar. Onun için fake hesabımız ile giriş yapıp orijinal hesabımıza takipçi atıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen açıklama kısmında bu arada üç tane site linki olacak. üç siteye de girerek kendinize takipçi atabilirsiniz. Bu üç sitede çalışan aktif siteler. Şimdi buraya geliyoruz. Ee, açıklama kısmındaki sitelere geçti, linki geçtikten sonra T R link reklamı var. Girişe tıklıyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adı yazan yere fake hesabımızın kullanıcı ismini yazıyoruz. Ve arkadaşlar aşağıda çıkan kutucuklardan fake hesabımızı buluyoruz. Ve bu arada fake hesabımıza bir profil resmi koyun ki buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen şifremi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siteye giriş yaptım kolay bir şekilde. Şimdi sizlere e, özel şeylerden bahsedeyim. Beğeni gönderdi yetmiş beş kredi, takipçi gönderdi yetmiş beş, yorum gönder beş, story görüntülenme üç bin, video görüntülenme üç bin, kaydetme gönder üç bin arkadaşlar. Şimdi ben bu videoda geçen videomu yorum yapan e, bir arkadaşımızın ismini hatta Instagram'dan alacağım ya. Şöyle şimdi değil diyelim. Bu arada arkadaşlar hani fake hesap kasma videosu falan da gelecektir. Anlayamadığım bir şekilde giremiyorum şu anda. Instagram değişti bu arada. Hesaba girip çıktım. Instagram değişti. Her neyse, o zaman Instagram'dan değil de YouTube'dan alalım bir tane bir arkadaşımızın ismini.
Yanlış YouTube'a girdim. Şöyle direkt bildirimlerden gelenlerden gelen kutusu. Şöyle bu arkadaşımızın ismini alalım. Ne olur at demiş. Atalım o zaman. Şöyle. Takipçi göndere tıklıyoruz. Buradan orijinal hesabımızın ismini yazıyoruz arkadaşlar. Kullanıcıyı buluyoruz. Evet. Bekliyoruz. Sitede yoğunluktan dolayı bazen böyle yavaşlayabiliyoruz arkadaşlar. yetmiş beş kredimiz var. Şöyle yetmiş beş yazalım ve gönderimi başlat diyelim. Bu şekilde arkadaşlar kendinize takipçi beğeni atabilirsiniz. Her neyse, dediğim gibi beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.